Sait. Oğlum. Oğlum deminden beri seni arıyorum. Hadi gelini getirme vakti geldi. Hadi. Hadi sene oğlum.
Baba. Ben gelmiyorum, sen git.
Niye evladım? Kuzenin evleniyor. Hadi yürü oğlum, hadi. Evladım bir kere sorumluluk sahibi bir insan gibi davran ne olursun. Hadi gel beni takip et. Yürü.
Ben çok şanslı bir adamım.
Maşallah. Çok güzel bir gelin oldun kızım. Öpüp tebrik etsenize. Ailemizin bir ferdi artık. Kardeşiniz sayılır. Beni Muazzez kızımla biraz yalnız bırakır mısınız?
Siz nasıl isterseniz Ahmet amca. Muazzez. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Ah keşke rahmetli baban sağ olsaydı da kızının ne kadar güzel bir gelin olduğunu görebilseydi. Sana öylesine alıştım ki yavrum. Gideceğini düşünmek bile içimi burkuyor.
Amca, ben uzağa gitmiyorum ki. Hem o kadar sık geleceğim ki bakacaksınız bile.
O nasıl söz? Sen benim evladımsın. Sait'le Namık neyse sen de osun benim için.
Biliyorum amcacığım. Babamın yokluğunu hiç hissettirmediniz. Siz olmasaydınız ne yapardım bilmiyorum. Size teşekkür etmekten başka hiçbir şey gelmiyor elimden.
Asıl ben sana teşekkür ederim yavrum. Şu son ömrümde bana büyük bir mutluluk yaşattın. Ben babana kardeş olamadım. Ama kızına amcalık etmek bir nebze olsun içimi ferahlattı.
Sizi üzecek bir hatam olduysa lütfen affedin.
Oldu kızım. Benden çarçabuk ayrılıyorsun işte.
Amca, sizin rızanız yoksa
Yok kızım, latife ediyorum.
Halil iyi bir çocuk. Senin tahsilini yarım bıraktırmayacağına söz verdi bana. Senden de o sözü bekliyorum.
Söz veriyorum.
Hayatın boyunca yavrum, kocan dahil kimseye muhtaç olmaman için babandan kalan parayı hesabına yatırıyorum. Yanlış anlama. Düğün hediyesi falan değil, o senin hakkın. Ancak sen daha toysun evladım. Bu bakımdan kocan olması nedeniyle o parayı Halil yönetecek. Tamam mı?
Amca, ben sizden böyle bir şey istemedim ki.
Olur mu öyle şey? Bu konu kapanmıştır.
Çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum kızım.